Merhabalar arkadaşlar. Bu üçüncü videom. Güzel bir rank maçı kaydettim. Onu çekeceğim size. Şeyi çözemedim. Ee, maçın esnasındayken videoya çekmeye çalıştığımda ekrana tıklama seslerim geliyor. Onu çözemedim. Birkaç yorum gelmiş. <clears throat> Daha detaylı anlatabilir misin diye. Aldım kahveyi, çayı. Oturacağım şimdi. Durdura durdura falan anlatacağım. Öyle uzun uzun uzadıya anlatacağım. Canı sıkılan olursa kusura bakmasın. Şimdi şöyle bir bakalım. Karşımızda Martis var. Fanny var. Şöyle açayım. Ee, bize üç atmış. Ben Duo girdim. Berkan'la, Yakalay'la. Ee, bize trio atmış. Güzel trio. Güzel piklediler. Ee, karşımızda Melissa, Lylia, Martis, Fanny ve Grock var. Ee, Fanny'yi tanıyorum. Fanny güzel oynuyor. Grock'u da tanıyorum. Grock da güzel oyuncu. Ekli bende. Paranoid, Paranoid. Ee, Wonka'yı tanıyorum galiba. Wonka da güzel bir A D C oyuncusu. Midlerini tanımıyorum karşını sadece. Şöyle bir baktığımda güzel maç çıkacağını anlamıştım zaten. O yüzden direkt kaydettim. Şimdi yavaş yavaş anlatacağım. Lane'de üstünlük nasıl kurulur? Nerede ne yapılır falan filan. Onları anlatmaya çalışacağım. Karşımızda misillemeli Martis var. Martis'le kapışırken e, ikinci skill'inin hasar azaltması can sıkıcı olduğu için genelde ikinci skill'ini full atmasını sağlamanız gerekiyor. Mesela şu an yapacağım onu. Attı mesela. Şu an yedi sekiz saniye o skill'i yok. İlk skill'ini de dodge'ladık. Üstüne gidiyoruz. Mesela şu an trade'de ben daha üstün çıktım. Burada bir daha üstüme oynatıyorum. Heh, bir daha boşuna attı. Güzel. Burada trade'de çok daha üstün çıktık Martis'ten. Şu an minyonlara gelemiyor. <coughs> Kule altında taşımla kesme avantajım da var. Fanny'den güzel bir gank. Güzel düşündü. Taş da burada Fanny'yi kesiyorum. Martis'in de misillemesi gidiyor. Kule altına kapanmak zorunda minyonu alabilmek için. Burada kuleden de gold alıyorum. bir iki bir iki. Güzel. Hem bir skorumuz oldu. Burada Martis base'e geç gitsin diye yapıyorum bu hareketi. Hem lane'de üstünlük kurduk. Hem spell'ini aldık. Şimdi de kuleden bir iki gold alırken uzayacağım direkt. Aynen. Şimdi şöyle, karşıda Fanny ve Grock olduğu için karşı ormana çok baskın oynayamayacağımı biliyorum. O yüzden item çıkmaya başlıyorum ilk önce. Ayakkabı çıkmak istiyorsanız e, <clears throat> ne bileyim karşı ormanda tanki bir şey olur. E, tankları Atlas olabilir. Hani agresif bir tankları yoksa early game'de ayakkabıyla vesaire başlayarak işte gezebilirsiniz karşı ormanın içinde. Ama yoksa lane'inizde duracaksanız itemle başlamanızı tavsiye ederim. Burada bir fight dönüyor Turtle için. Bir aşağı kapandılar. Burayı anlamadım şu an. Fanny'nin mavisini darlamaya çalışıyoruz. Güzel, Grock öldü. Fanny maviyi almış, gördüm altında.
Turtle'dayız. Ben lane'ime gidiyorum zaten alırlar diye. Maviye çarp atmıştır büyük ihtimalle. Buradaki amacım şey. <clears throat> Burada Martis orada uğraşırken minyon kaybetsin. Orada ölürse de daha çok düşsün diye buraya geçiyorum. Şu an bakın Martis'in minyonları kuleye ölüyor. Kill aldı ama burada o açıyı kapattı. Ben de kill alırsam açık durur ama. Şöyle bir bakıyorum. Güzel. Güzel. Çok güzel kestim Fanny'yi. Güzel bir oyun. Grock'un ultisi olmadığını biliyordum orada attığını. Gördüm. Martis burada base atıyor. Biz de minyonlarımızı alalım. Bitmiş mi item? Kana Susamış'ı direkt bitirmişim. Şu anda lane'de çok fazla durabileceğim için <clears throat> Martis kafa tutamayacak. Martis'in itemlerine bakayım. Dreadnought almış. Martis'i kesemeyebilirim. Ama bu lane'de beni düşüremez. Niye? En kötü minyonlara ikinci skill ya da birinci skill atıp şu an olduğu gibi canın çeyreğini doldurabiliyorum. Bunu yaptıktan sonra da adamı burada bırakıp sağa sola gidebilirim. İtem çıkmanın avantajı bu. Lane'de dayanıklılığınızı arttırıyor. Şöyle bir bakıyorum. Grock çok agresif oynuyor bizim ormana ama Fanny onu desteklemiyor düştüğü için. Desteklese güzel şeyler çıkarabilirler. Çok bir aksiyon yok. Güzel. Burada kule altında killimizi de alıyoruz. Bennett'le Fanny'yi baitlemenin en güzel yolu pasifinizi bekletin. Yani ipleri attığı yerleri görün, ondan sonra pasifinizi atın genelde. Sağa ya da sola, arkaya, nereye atmak istiyorsanız. O şekilde güzel counterlayabiliyorsunuz. Yani iplerin açısını aldıktan sonra nereye gideceğini anlıyorsunuz zaten. Oraya doğru pasif atın anlık. Martis'e bir K gibi bir diff attık. Çok fazla skor farkımız yok. Maç güzel gidiyor. Karşı orman biraz düşmüş. Şöyle A D C'lere bakıyorum. Moskov'un farmı daha iyi ama Melissa şu an skor aldı. Grock skor aldırdı ona. Kuleden de gold alır. Toparlar mı? Kule gold'u düşmüş. <clears throat> Gold'ları neredeyse yakın A D C'lerin. O yüzden orada da çok bir fark yok.
Midlerimiz de eşit gidiyor. <clears throat> Önden farm alıyor Martis. Amacı önden farm alıp beni kule altına kilitleyip gitmek. Ben ama burada uğraşıyorum onunla. Farm da önde olduğu için farmı çok önemsemiyorum şu an. Salmıyorum. Bensiz bir yere gitmemesi için salmıyorum onu. Taş attım. Güzel. Burada da kestik onu. Beynin yardımıyla güzel bir kill. Şeyi çözebilirsem eğer, bu tıklama sorununu çözebilirsem, normal oyun içinde e, ekran kaydı almaya çalıştım ve ekrana tıklama seslerim geliyor. Bunu çözebilirsem normal maçlardan da video atarım. Bilen varsa yoruma ya da bana normal bir yerden ulaşıp yazabilir. Böyle midi tutmaya gidiyorum. İtemlere bakalım şöyle biraz. İlk Kana Susamış alıyorum. Lane'de çok durabilmek için. Onu söyledik zaten. Sonra şöyle bir baktığımda karşıda Martis, Lilia ve Grock olduğu için hmm, büyü ayakkabısı alıyorum. Verdiği etkilerden yüzde otuz daha az alma şeyinden dolayı. Burada kulemi aldı. Hala farmda ne kadar fark var? bin iki yüz farm farkımız var. Tamam. Çok bir şeyimiz yok. Kaybımız yok kuleyi almasında. Üçüncü item zırh delme ya da çok fazla tanki çağrı yoksa karşıda Midas yapmanızı da önerebilirim. Üçüncü item vahşi güç zırhı da yapabilirsiniz. Pasifi sürekli siz pasif attığınız için beş stack gezdiğinizden e, elli zırh veriyor. elli fiziksel zırh veriyor. Ve yirmi büyü zırhı veriyor size. Vahşi güç de alabilirsiniz. yüzde on bekleme süresi de var. Güzel bir item Bennett için. Burada Fanny'yi darlama, Fanny'ye mi bakıyorum? Hemen mavisinde Fanny'ye bakıp geri giriyorum.
If there is no way, I will make
<clears throat> Üçüncü item burada zırh delmeye gidiyorum. Sebebi de Martis'in antik çıkmış olması. Bir de A D C'de de çelik ayakları olduğu için. Bakın dediğim az önceki örnek burada. Fanny'nin nerelere halat attığına bakarak oynuyorum. Burada hem ormana hem Fanny'ye taş atıp Fanny'yi kesiyorum. Ee, Fanny'nin halatlarına bakarak nereye gittiğinin açısını öğrenerek sağa sola dodge'layabilirsiniz. Hani şeye bakmanıza gerek yok. Heyecan yapmanıza gerek yok. Martis tank olduğu için çok bir hasarı yok. Yani çeyrek cana düşmediğim sürece vurabileceği bir hasar yok bana.
Misillemeyi boşuna attı. Ultimi atacağımı zannetti. Tamam, güzel stun. Ama zırhlar bak şimdi Kanı Susamış aldığım için minyonlardan sürekli can çekiyorum. Martis'in canı okey benden e, benden az damage yiyor. Benim canımı vuruyor. Okey. Ama ben sürekli can yenildiğim için sürekli trade'lerden Martis'ten önünde çıkıyorum. Hani ağır ve kesemeyeceğiniz şampiyonlar olduğunuzda karşıda mobilitenizi kullanarak gir çık yapıp mesela on vurdun. Adamın yüz canı var. Adama on vurdun, adam sana yirmi vurdu. Minyona gir, ilk skill at, çık, yarı canını yenile, bir daha gir on vur. Yani adamı poklayarak, dürterek adamı e, lane'de düşürebilirsiniz. Kan Susamış'ı ağır hero'lara önerebilirim bunun için. Mesela Teriz de olabilir, X-Borg olabilir, <clears throat> Gloo ya da e, Lapu. Lapu'yu mesela hasar kasarsanız düşüremezsiniz. İmkanı yok Bennett'le. Her skillinizi counter'lar büyük ihtimalle. Taş da atamıyorsunuz ultisinin içinde. Hani böyle Kanı Susamış çıkarak oyunun başında zırh delme bitti mi? Zırh delme bitmiş. Burada güzel bir taş ultiyle ikisini de kesiyoruz. Çok hoş. Grow da kesti. Nice. Martis geldi. Güzel bir ultiyle kill aldı. Yani yapacağı çok bir şey yok burada. Geri çıktı. Şöyle bir itemleri de bir durdurup anlatmak istiyorum. Soran çok olmuş. Kan Susamış'ı anlattık. Avcı darbesinin olayı hem cooldown vermesi hem hasar vermesi, zırh delme vermesi. Ee, ve avcı darbesinin şöyle bir özelliği var Bennett'te. Ulti attığınız an bir sürü bıçak kesiği attığı için beş saldırı onu tetikliyor. Anında ulti attığınız an o hızı alıyorsunuz. O yüzden avcı darbesi güzel bir tercih. Zırh delmeyi karşıda nasıl anlatsam? Hmm, eğer böyle ne bileyim A D C'ye çelik ayaklar, işte karşınızda antik, burada ne Ayaz'a gidiyor, Ayaz. İşte çok tanki hero'lar yoksa zırh delme almanızı önermiyorum. Zırh delmenin yerine e, Midas, Midas, Midas. Aynen Midas değil mi? Midas alabilirsiniz. Onun sebebi de şu. Eğer A D C mesela burada şunu çıkmasaydı, bu olmadan oynasaydı, şu iki itemle Kan Susamış ve Avcı darbesiyle hiçbir iteminiz olmasına gerek yok başka. Ulti taş yapıp bir iki pasif atıp ilk skill'le A D C'yi kesebilirsiniz. Büyücü de aynı şekilde. Hiç savunma itemleri yoksa. O yüzden Midas koyup Midas'tan gelen altmış saldırı gücüyle ve Midas'ın pasifindeki kalkanla çok daha güzel işler yapabilirsiniz. Oyunlar yapabilirsiniz. Karşınızda çok tanky pickler yoksa. Burada herhalde vahşi güce gidiyorum. Hareket hızı için.
Güzel, Lord'u aldık. Martis'i kesti haritamız. Çok güzel. Tek sıkıntı çıkarabilecek şey burada. Ee, Fanny zaten çok düştü. Grock'un bir ultisi, Melissa ve Lilia'nın oyunu bizi çok bozabilir burada. Ama onlara da oynatmıyoruz. Güzel. Melissa'yı kestirdim. Lolita'dan güzel bir ulti. Burada darlıyorum. Base attırmamaya çalışıyorum millete. Ulti mi attı Lilia? Ulti attı herhalde. Aynen ulti atmış. on iki Lord'unu önceden itmemizin sebebi şu. <clears throat> on iki Lord'u zaten arkasından desteklediğinizde bile çok bir şey yapamıyor. Bunu hala düzeltmediler. E, ek özellik gibi bir şey ekleyeceklerdi bir ara, yapmadılar. Genelde Lord'u itiyoruz ve diğer lane'lerden dağılıp kule açmaya çalışıyoruz. Lord'u çünkü bir ya da iki kişi tutmaya çalışıyorlar. Oradan kule açmaya çalışıyoruz biz genelde. Bilmiyorum mantıklı bir şey mi değil mi? Çünkü on iki Lord'undan öncesine çok güvenmiyoruz. Öyle bir huyumuz var. Belki yanlıştır. Doğrusunu bilen söylesin bana. Çünkü hiçbir şey yapmıyor aga. Gidiyor mesela kuleye vuruyor. Çeyrek can bile vuramadan yatırıyorlar ya. Yani gidip A D C'nin ya da ormanın onunla uğraşırken açılmamış kuleleri biz açmaya çalışıyoruz. Belki daha desteklemek daha mantıklıdır, bilmiyorum. Burada Fanny'den korkmuyorum. Zırhım var, can çalmam var. Burada kesemiyorum Fanny'yi. Hop. Burada güzel bir sıkıştırmaya çalışıyorlar beni. Burada vahşi güçten gelen hıza güveniyorum. Sürekli pasifle. Fanny çok güzel girdi burada üstüme. Ama dediğim gibi vahşi gücün verdiği zırh ve Fanny'nin geri düşmüş olması kesemiyor bizi. Anlatmamı istediğiniz ya da oyun hakkında sormak istediğiniz ya da karakter hakkında sormak istediğiniz bir şey varsa ya oyundan ya da işte buradan yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Yani sorunuzu sorabilirsiniz. Burada fight dönüyor ama niye burada olduğumu anlamadım şu an. Büyük ihtimal açgözlülüğümden dolayı. <clears throat> Ne yapmaya çalışıyorum? Ha, ölümsüzlüğü bitirmeye çalışıyorum.
Out of sheath, off the leash.
Late game'de şeyi çok seviyorum. Ölümsüzlüğü alıp içeri böyle yarın yokmuş gibi dalmayı çok seviyorum. Ona uğraşıyorum herhalde şu an ölümsüzlüğü almaya. Biraz terbiyesizlik yapmışım burada. Base base atmanın çok bir manası yokmuş.
They pay.
Yukarıda bir fight olacak gibi. Çok da hatırlamıyorum. Dün akşam oynadık bu maçı da. Darlıyorum. Üstüme skill yiyorum. Kana Susamış'ın can çalması olduğu için kafam rahat. Gidiyorum. Skill'leri yiyorum. Sonra çıkıp can yenileyip tekrar giriyorum. Yani sinir ediyorum bir nevi. Genelde yaptığım hamle şudur. Sinir ederim. Oyun boyu böyle sinir etmeye çalışırım. Oynarım, oynarım, oynarım üstlerine. Ondan sonra böyle aynı bu şekilde beni kovalamaya başlarlar. İki kişi, üç kişi falan yakalayacağız diye. Arkama ip gibi dizerim. Üstlerine ulti taş yapıp ya A D C'yi ya da büyücüyü keserim. Late game'de yaparım ama bunu. Ve az sonra mesela hatırlıyorum avare avare gezeceğim böyle etrafta. Beni yakalasınlar falan diye. Güzel bir şekilde taş atıp Lilia'yı kestik. Ultisi olmadığını gördüm. Böyle tilt ederim adamları. Arkamdan koşarlarken late game'de bir hataya oyunun bittiği zamanlarda arkama ulti taş yaparım. Ya A D C'yi ya da büyücüyü keserim. Ondan sonra da yürürüz zaten. Bir yere gireriz. İşte kule alırız, bir şey yaparız falan filan. Sattırmaya çalışıyorum yani. Bu yüzden de çok küfür yedim bu arada. Karşıma gelen insanlar <laughs> çok küfür etti bana bu yüzden. Yapıyordum herhalde burada. Bu maçta yapıyor muyum hatırlamıyorum da. Bir gezdiğimi hatırlıyorum.
Blood is the price they pay.
Bu hareketi de çok yapıyorum. İki lane'in, üç lane'in minyonlarını alıyorum. Buradaki amacım lane'den minyon çıkmasın. Hemen içeri girebilelim. Savunamasınlar diye. Güzel içeri giriyoruz. Martis'i kestik. Güzel. Grock çok güzel ulti attı kuleye. Tamamlayacak kimsesi yok. Şu Melisa'nın ultisinden sekme olayından nefret ederim. Hiçbir şey yaptırmıyor karaktere. Ve pasif bug'da kalıyor, böyle hareket edemiyorsunuz.
Who else other than me?
Burada bak bilerek canımı azalttırıyorum. Beni ta-, beni peşlesin satsın diye. Bunu yaparken öldüğüm çok oldu ya. <clears throat> Bilerek böyle canım bu, bu civarlardayken geziyorum. <clears throat> TikTok'taki çoğu videom zaten böyle, böyle başlıyor. Lilia'nın saçma hızı. Yakalayamadım çocuğu. Bir de savaşçı amblemin verdiği şeylik var. Gron Q'ya öldük. Çok güzel. Burada ha ölümsüzlüğü satıp ee, Midas Midas. Gül Altın Meteor diyecektim. Burada Midas alıyorum kalkanından yararlanmak için.
If there is no way, I will make my own.
Bak gıcık ediyorum şu an mesela. Attığım taşın bir anlamı yok. Ultinin yok. <clears throat> Canını azaltıyorum. Base'e yolluyorum. Sonra geziyorum. Avara avara geziyorum. Çünkü karakterin potansiyelinde oyunu bitirebil yani bitirtme potansiyeli yok. Bu karakterin amacı sadece işte split push, e, fight dağıtma, e, gıcık edip adama sattırmanız gerekiyor. Çünkü mesela birebir Martis'e kafa kafaya girsem keser. Fanny'e kafa kafaya birebir girsem keser. Yani yapabileceğiniz şey tilt etmek, anladın mı? <clears throat> Tilt edip insanları oynatmak. Arada da siz kill alıyorsunuz, şov yapıyorsunuz. Aynen burada mesela. Bak Lord'u mordu bıraktılar, benimle uğraşıyorlar bak şimdi.
If there is no way,
Hop Melisa da geldi. Bak görüyor musun? Bak bizimkiler Lord da hala benimle uğraşıyorlar.
out of sheath,
Şimdi gittiler.
mega kill.
Burada Grock canlanacak diye üstüne ulti bırakıyorum. Arkadan Layla'ya sekiyorum. Layla'yı da kesiyorum. Çok güzel. Güzel bir maç. Hoş bir maç. Ay. Anlatabildiğim kadar anlatmaya çalıştım. Güzel bir oyundu. Şu şeyi çözmem lazım. Bu kulaklıkla yapılıyor dediler de bana. Kulaklıkla bir deneyeceğim. Oyun içinde videoya çekmeye çalışırken şu tık tık sesini azaltabilirsem normal oyun içinden de video atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.